Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Cebeci, Cebeci'den Ulus tarafına geçişte arada Kurşunlu Camisi'ne geldim. on altıncı yüzyıl olarak tarihi görünüyor. Ee, kapının yanlarında bir kitabe yok. Cami sekizgen kaide üzerine silindirik tuğladan bir minaresi var. Cami kesme taştan çok moloz taş malzeme kullanılarak inşa edilmiş. Sabahleyin biz buradan geçtik. Çocukların Kur'an kursu vardı. O yüzden bakıyorum camiyle ilgili bilgi yok. Caminin harim bölümü kare planlı, küçük, sekiz dokuz metre, yani aynı sekiz dokuz metreye dokuz metre ya da sekiz metreye sekiz metre civarında ölçülerde. Dışarıdan gördüğümüz gibi taş malzeme kullanılarak inşa edilmiş yuvarlak kubbeli bir cami. Kubbesi kurşun kaplı olduğu için bu camiye de kurşun kaplı, şey Kurşunlu Camisi demişler. Ahşap bir minberi var. Ee, bu Ankara camilerinde gözüken sanırım yine alçı işi bir mihrabı var, mukarnaslı. Yani Ankara'da alçı işi yaygın olduğu için alçı işi dedim ama dediğim gibi net bir bilgim yok. Evet, mihrabı güzel gözüküyor. Evet, böyle küçük kare planlı bir cami. Daha sonra arkaya eklentiler olmuş. Evet, Ankara'dan Samanpazarı'ndan Kurşunlu Camisi'nden hepinize hoşça kalın. Mihrabı gerçekten çok güzel.
Evet, hoşça kalın.